Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün yoncalığı biçtik. Şimdi biçtim hatta. Ya makine bile durmadı. Şöyle park ettim dursun da normal yönüne çevireceğim makineyi. Yonca bayağı iyiydi. İnşallah zarar vermeden kaldırırız. Bundan sonra bir daha belki biçilir. Kışa da kadar. Daha da biçilmez bizim buralara. Üç sefer biçiliyor. Eğer yonca taze ise, yani yeni ekilmişse, gençse dört sefer oluyor ama bizimki yaşlandı artık. Bu sene bozacağım demiştim zaten burayı. Çünkü ot mot çok karışmış. Hayırlısı ama şu an için çok güzel çıktı. Şuraya bakar mısınız? İp gibi biçtim orayı. Harika oldu. Şu kısım traktörle ilk gittiğim yer. Bakacağım hepsini alabilmiş mi diye de sanmıyorum. Yine kalan kalmıştır. O da çok önemli değil. Makine durdu. Normal onun yönüne çevireceğiz. Babam bekliyor beni. Dedim baba beklesen ben bir video çekeceğim. Öyle çeviririz. Çevirelim, düzeltelim bakalım makineyi. Evimize gidelim.
Ben o kadar emek verdim oraya. Ben biliyor musun? <laughs> Sıcakta. Şu bamyanın bir olsun hocam. Ya ilacı al da.
Alacak işte de.
Ya vallahi bamyam kötü olacak diye aklım gidiyor ha. Bak köyde kimsenin bamyesi yokmuş. Herkesinki kurumuş. Aşağı köylerde de bamyanın boyu yokmuş.
He, ufak ufak bek.
He ufak ufakmış ama otuz kırk dizin çıkıyormuş annem gelin. Ya. on dizin çıktı, beş dizin çıksa yine razıyım.
On mu beş mi?
Neyse. Ceviz büyütmek nedir? Allah'ınızı severseniz. Olmuyor işte. Zorlamayın, zorlamayın.
Ceviz ne alaka şimdi?
Siz saklamıştınız o cevizi oraya.
Hani ya?
<laughs> Bilmeden kestim.
O cevizi büyütme değil ya, o dalından düşmüş, sürekine karışmış işte.
Vişneyi görüyor musun? To- gerçekten topluyak da lan.
Evet.
Şunu al sana Sedo. Senin boyun var.
Hı hı.
Anam. Bakayım. Sakın.
Çapa güzeli lale.
Hani? Yazıklar olsun sana Sedat.
Berat ne yapıyorsunuz oğlum?
Mısır topluyorlar. Uğur böceklerini topluyorlar.
Değil mi?
Hmm. Anam. Çekirdeğinden çıktı.
Vişne öyledir.
O da bütün gitti. <laughs> O da bir...
Bizim fasulyeler çiçek olmuş. Güzel olmuş.
<laughs> Pardon.
He mi?
Eşki.
Ne buldun?
Ay.
Elleme oğlum, elleme, elleme. Serhat.
Oralarda salatalıklar var ha.
Serhat. Serhat.
<laughs> Böcek öldürüyorlar.
Oğlum yapmayın oğlum, yapmayın, yapmayın. Onlar onlar uçar gider oğlum.
Berat. Onlar iyi böcek oğlum, iyi böcek. Onlar e, e, size mama olacak onlar şeye konduğu zaman. Ne konduğu zaman. Neydi? He, böcekleri yiyormuş. O bitleri var ya, o uğur böcekleri yiyormuş.
Hmm.
Çok uğur böceği var ve gez bak görürsün. Aslında iyi bir şeymiş. Onları ilaç sepmemek gerekiyormuş ama mecbur ne yapacaksın?
Babamın keyfi kaçtı herhalde biraz. Hemen ayaklandı. Nane yaptınız mı?
Anam yapmış.
Bakayım. Bizim bahçedeki nane çok da net gözükmüyor galiba. Annem kurutmuş, övelemiş. Ne kadar yeter hala bu?
Bir ay yeter.
Bir ay mı? Şu nane bize bir ay yetiyormuş. Ne yapıyorsak o kadar.
Dolmaya kullanıyorsun, çorbaya kullanıyorsun, her şeye kullanıyorsun.
Nasıl?
Dolmaya, çorbaya, her şeye kullanıyorsun. Cacığa bile kullanıyorsun.
Hmm. Patates yemeğin oluyor mu?
Oluyor.
Bugünkü yemekte mesela olabilir miydi?
Hı hı.
Niye koymadın?
Ben seninle konuşmadım bile bile. O telefonu çevirsene.
Benimle konuşmuyorsun şu an. Şeylerle konuşuyorsun, takipçilerle konuşuyorsun.
Sedat, uğraşma benimle.
Efendim? Seninle mi uğraşıyorum ben?
Hı hı. Konuşmuyorum ben seninle.
E ben seninle konuşmuyorum şu an, farkında mısın? Biz şu an kavga ediyoruz, biliyor musun?
Hı.
Hmm.
Seninle kavga bile etmem artık ben.
Baba bu ne? Baba ne?
Neden?
İşte. Hayır ya benim. Hayır benim.
Böyle
Ya ben toplayıp getirdim.
ben.
Hayır ben toplayıp getirdim. Toplayıp getireydim. Alın da alın.
Ekmek, ekmek arası kiraz yapacak. Bırak oğlum, bırak bunu. Bunu bırak. Hı. Ekmek arası kiraz yapacaklar benim oğlanlar.
Kardeşine de kalsın. Hepsini alma. Al bebiş bunları sen yani.
Görüyorsunuz değil mi? Sadece benim değil, çocuklarla bile kavga ediyorlar hala.
Hmm.
Hı mı?
Sen yaptıklarına ben sayayım mı?
Say.
Git şuradan ya.
Nereye?
Olabildiğince uzağa. Fizan falan.
Af- Afrika uygun mu acaba?
Ah öyle bir iyilik yapsam.
Senin memleketinde mi orası?
He he benim memleketim.
Baba bu ne?
Karasın ya, o yüzden söyledim bunu.
Sen çok beyazsın.
Benim güneş yanığı.
He he.
Bak.
Bak güneş yanıyor görüyor musun? Ya git ya Yağmur.
Alaca.
Ay çok koku.
Hmm.
Arkadaşlar biz bir günün daha sonuna geldik.
Baba.
Yoncayı falan biçtik.
Baba.
Onun haricinde ağırdı falan farklı bir işimiz olmadı.
Baba.
Efendim oğlum?
Dur. Buradan niye gittik?
Bilmiyorum oğlum. İneklere biraz ot biçtim. Biraz uyudum. Çünkü çok sıcaktı bugün. Ve biraz ben halsizim. Başka da bir...
Evet sıcaktı.
Evet çok sıcaktı değil mi oğlum?
Evet.
Benim oğlum da poğaça yiyor. Poğaça mı yiyorsun babiş?
Yok.
Serhat?
Ne?
Poğaça mı yiyorsun sen oğlum?
Ne?
He, oğlum poğaça yiyorsun, ondan yemiyorsun değil mi? Şey ondan yemiyorsun. Hmm. Poğaça yemiyorsun, ondan yiyorsun değil mi? Söyleyemedim. Tamam oğlum, rahat dur.
Evet.
Rahat dur baba. Otur orada. Benden bugünlük bu kadar. Ee, dün video yükleyemedim. Çekemedim çünkü video. Hayırlısı bakalım. Allah'a emanet olun. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hoşça kalın.